Türkiye'de bu dönemdeki olan olaylardan kaynaklanan ölüm, kadın ölümlerinin binde iki bin artmıştır. Adamın psikolojisi bozulmuş ya. Bozulmuş adam, kadın değil ki. Sen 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 ben de benim diyor. Adam erkekliğine yediremiyor, çalıyor bir yerine. Burada ne oldu? Öldü. Kadın cinayeti. Başka alternatifi var mı onun? Kadının sözü, kadın her zaman altta kalacak. Benim bildiğim bu. Yetişme tarzımız bu. Anlatabildim mi kardeşim? Anlayan anlar, anlamayan da anlar, istediği gibi anlar. Kadının söz hakkı bana göre yoktur. Evde benim de avradım var. Bana göre yok ya. Yok yok. Çünkü ben ona çalışıyorum, çabalıyorum. Evine soframı meydana getirecek. O benim, ben de karnımı doyuracağım. Başka alternatifi yok. Ama şimdiki e, yaşantıda bayan çalışıyor, erkek de çalışıyor. E, bayan genç, her şey meydanda var. İhtiyaç duyuyor onu, hissediyor, istiyor. İstediği zaman ama adam diyor ki ya biraz para biriktirelim, çocuğumuz olacak bizim. İleriye dönük bir şeyler yapalım. O diyor ki maalesef sen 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 ben de benim diyor kadın. Adam ne yapıyor ise beynine kan fışkırıyor. Ne yapıyor adamı? Tetikliyor onu. Tahrik ediyor. İster istemez tahrik ettiği zaman da olay patlak veriyor işte bir taraftan. Bu, bu durum öyle yani. Gerçekleri doğrusu böyle. Benim avradımı konuşamaz karşımda ya. Konuşamaz. Çünkü ben onun erkeğiyim. Ben evin direğiyim. Bu bir gerçek.